Öncesinde evet, Sayın Bekir Kuvvet Erim, İsabeyli Belediye Başkanı olarak, bence ev sahibi olarak ilk önce mikrofonu kendisine vermek istiyorum. O sizleri çünkü bizlerden daha yakından tanıyor.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, e, Sayın e, Parti yöneticilerimiz e, ve sayın e, misafirler, sevgili pilotlar ve sevgili İsabeyliler. Bu sene e, ikincisini yaptığımız Cumhuriyet Rallisi'ni e, gerçekleştireceğiz. E, bugün bir startını ver, vereceğiz. Yarın da yarışları yapacağız. E, ve ben bu sporda e, emeği geçenleri e, kutluyorum. Sporculara başarılar diliyorum. Ben dahil. Teşekkür ederim. Ben sözü Sayın Milletvekilimiz e, Müzeki Kılıç Bey'e veriyorum.
Çok değerli İl Başkanım, Nazilli Ticaret Odası Başkanım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli yarışmacı misafirlerimiz, organizatör e, arkadaşlarımız ve değerli ekip arkadaşları ve İsabeyli halkı, böyle güzel bir günde hep birlikte olmak gerçekten keyif verici. Nazilli'miz için, İsabeyli'miz için bir gurur vesilesi. Pek çok ilde araba yarışları denince sadece televizyonda ara sıra seyredilen bir şey. Ama biz burada birkaç yıldır bunu canlı olarak izleme, görme fırsatına, start verme şansına sahip olduk. Bizleri bu keyfi yaşattığı için ben başta İsabeyli Belediye Başkanımız Bekir Kuvvet Erim'e ve federasyona çok teşekkür ediyorum. Burada bizlere böyle e, özel bir an yaşamamıza vesile oldular. Ben bütün yarışmacı arkadaşlara başarı diliyorum. İyi bir yarış olacağını ümit ediyoruz. İki gün böyle bir e, festival günü e, olacak. Hava da gayet güzel. E, İsabeyli'miz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet, aynı zamanda il başkanımız Sadık Atay da burada. Bir iki sözde kendisinden almak isteriz bu etkinlikle ilgili.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekilim, çok değerli misafirlerimiz.
Öncelikle ben hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, muhabbetlerimi arz ediyorum. İnşallah, inşallah bu organizasyonların daha da artarak ilimiz çapında da yaygınlaşmasını temenni ediyorum. Ve Türkiye'de örnek olacak olan yarışların İsabeyli'mizde, ilimizde organize edilmesini temenni ediyorum. E ben de ufak bir kendimle ilgili bir bilgi vereyim. Ben de geçtiğimiz sekiz on sene öncesine kadar Ege'de yapılan go-kart bölgesel şampiyonalarında kupalarım var, birinciliklerim var, ikinciliklerim var. Onun için bu organizasyon inanın beni çok heyecanlandırıyor. İnşallah kazasız belasız bir yarış olmasını temenni ediyorum. Tüm katılımcılara, yakınlarına başarılar diliyorum. Kazası belası olsun, hayırlı olsun diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz ve Kulüp Başkanı Mustafa Şahiroğlu yarışın öncü otosunu parkura doğru gönderiyor ve bu açılışı yapıyor. Ve şu anda da belediye başkanımız Kuvvet Erim'i buraya bekliyorum. Benim bulunduğum noktaya ve saygıdeğer protokol, protokoldeki evet milletvekillerimizi, ilçe başkanlarımızı, eski belediye, evet herkesi de. Evet işte seksen dokuzuncu yıl Cumhuriyet Rallisi. Ümit ediyorum doksanıncı yılı da burada kutlayacağız. Daha büyük bir şölen halinde başkandan onun sözünü de aldık. doksanıncı yıla yaraşır bir Cumhuriyet Rallisi'ni yine İsabeyli'de yapmak üzere. Evet şu anda aramızda bulunan Aydın Milletvekilimiz Ali Gültekin Kılıç e, Kuvvet Erim'e start veriyor. Kuvvet Erim son derece iddialı bir yarışmacı. Bu rallinin galibi olabilir. Ve şu anda da evet gösteriyor. Evet şu anda ve Ali Gültekin Kılıç'tan sonra da Mithat Diker'i bekliyoruz. Evet Mithat Diker'e de Aydın İl Başkanımız Sadık Atay startı verecek. Evet Mithat Diker'i biraz daha öne alalım. Evet Sadık Atay, AK Parti İl Başkanı startı verdi. Ve şimdi hemen Nazilli Ticaret Odası ve AK Parti İlçe Başkanı Taceddin Birinci startı vermek için davet ediyorum. Evet biraz daha öne alabiliriz. Evet Berkay'ın startını, Berkay Şalkar'ın günün iddialı üçüncü otomobili ve üçüncü sırada. Taceddin Pirinç startı veriyor. Ve onu da gönderiyoruz.
Ve Nazilli Belediyesi eski başkanlarından Esat Ergüler'i davet ediyorum. Evet Esat Bey. Evet şu anda şampiyonanın iddialı, kupanın iddialı ismi Orçun Nural'a startı verecek. Evet bekliyoruz. Ve Orçun'u da Esat Ergüler ve kendisine teşekkür ediyoruz. Ve evet sırayla diğer yarışmacılarımızı da şimdi alacağız. Evet bayrak devir teslim töreni isterseniz aranızda. Milli Eğitim Müdürü Faruk Ercan. Evet Milli Eğitim Müdürü Faruk Ercan Usta. Ali İhsan Dilmen startı veriyor. Evet şimdi Milli Eğitim Müdürümüzü alıyoruz. Evet basın mensupları adına İhlas Haber Ajansı'ndan evet arkadaşımı davet ediyorum. Evet startı vermek üzere. Onun da evet sırayla diğer arkadaşlarımız da artık bundan sonra da evet basın mensuplarının start verirken görelim. Daha sonra ben Ali'yi istiyorum. Evet Ali fotoğraf makineni ver. <laughs> İşte en büyük katkılardan birisi olan evet Ali şu anda fotoğrafını veriyor. Göktuğ'ya verecek bu startı. Evet Semih Çandaş startı vermek üzere. Okul müdürümüz, evet Bezci Koleji okul müdürümüz. O da evet startını veriyor. Evet gördüğünüz gibi tüm Nazilli ve İsabeylilerin ortak katkılarıyla evet herkesin bu yarışta bir sporcusu oluyor böylece. Artık herkes kendi sporcusu, bakalım ne olacak? Evet ben tabii tanıyamadığım için sizlerden destek istiyorum. Kimler var Sayın Milletvekilim? Evet Ömer Kılıç. Evet Ömer. Evet. Evet milletvekilimizin babası Ali Gültekin Kılıç'ın babası. Evet.
Engelli mesafeler aşkınla.
Hayatta terk etmem seni. Yaparım bilirsin.
Evet, Pakize Hanım da başkanımızın kardeşi. Evet, İsabeyli Belediye Başkanımızın kardeşi Pakize Hanım. Ve evet, otomobilde start alan Dinçer'in eşi. Evet, Melis Hanım da o ikisi birden Dinçer'i uğurlayacaklar. Evet, bu arada Sencer Erim'i.